Jülide video izlerken telefonunu şekilde gösterilen telefon tutucuya takarak göz hizasına getirmek için ayarlamalar yapıyor. Bunun sonucunda şekil üzerinde gösterilen açılar oluşuyor. Bu telefon tutucudaki telefonun takılı olduğu parça yere paralel olduğuna göre x açısı kaçtır diyor soruda. Paralel ifadesine dikkat edelim. Şimdi paralelliklere ek paralellikler çizmenin olduğu sorulardan bir tanesi ve mümkün olduğunca sivri uçlardan çizmeliyiz paralellikleri. Bu durumda sağ tarafta bir tane U kuralı oluştu. U kuralında karşı durumda iki açı vardır ve toplamları 180'e eşittir. Dolayısıyla buradaki açı 80 oldu. Şimdi burada 180 derecelik bir açı var. 80 ile 60'ın toplamı 140. Buraya 40 kaldı. Şimdi sol tarafta bir tane M kuralı görmeye çalışacağız. Şuradaki kırılma noktasından bir paralellik daha çekeceğiz. Ve bu durumda burada bir M oluşmuş olacak. Şöyle dışarıya tekrardan çizelim M'yi. 40 var. Sağa bakan 110 var. O halde sola bakan kaç olmalı ki 40 ile toplandığında 110'u elde edelim. Burasının 70 olması lazım. Burada şimdi bir paralellik daha görmemiz lazım. Burası 90 ise burasında 90 olması lazım. Dolayısıyla x açısı 70 ile 90'ın toplamından 160.